İki konudan bahsedeceğim. Bu iki şeyi çoğumuz yapıyoruz. Ama aslında haşa Allah'ı ayıplıyoruz. Allah'a kusur buluyoruz. Bir örnek vereyim. Bir gün şiddetli bir rüzgar esiyordu. Adamın bir tanesinin kaftanını rüzgar aldı götürdü. Adam da rüzgara bir şeyler söyledi. Peygamberimiz Aleyhisselam bunu duyunca buyurdu ki: La tel'anha fe inneha me'muratun. O rüzgara lanet okuma. O memurdur. Ona Allah bu şekilde eseceksin dedi. O da ondan dolayı esti. Sen kime lanet okuyorsun? Devamında da buyurdu ki: Ve innehu men la'ane şey'en leyse lehu bi ehlin. Kim hak etmediği halde bir şeye veya bir kişiye lanet okursa racaatil lanetu aleyhi, lanet ona döner. Sakın ha o rüzgara bir daha lanet okuma. Kim laneti hak etmeyen bir şeye veya bir kişiye lanet okursa lanet ona döner. Şimdi deprem olduğu zaman depremi eleştiririz. Bir hastalık gelir, hastalığı eleştiririz. Onu göndereni hep unuturuz. Basit bir örnek vereyim. Hepimiz hava durumunu takip ederiz. Televizyonlarda, internette hafta boyu hava nasıl olacak diye bakarız. Ve yorum yaparken eğer Allah'ı merkeze koymuyorsak şöyle deriz. Yahu bu havalarda bir açmayacak gitti. Ne kadar kötü bir hava. Bu havalarda kendini şaşırttı gibi böyle şeyler söylüyoruz. Peki rüzgar olayına baktığımız zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin değerlendirmesi gibi değil midir olay? O havaya o şekli veren Allah değil midir? Hastalığı gönderen Allah değil midir? Depremi gönderen Allah değil midir? Niçin onlara suç buluyoruz? Sen de bir düzelmedin gitti. Güneşi hiç görmeyeceğiz herhalde. Ya güneşi Allah gösterir. Hava da öyle oluyorsa onu yapan Allah'tır Celle Celaluhu. İşte bizler bu olaylarda, kainattaki olaylarda Rabbimizi merkeze koymadığımız anda böyle ciddi bir hataya düşüyoruz. Başka bir şey daha örnek vereyim. Kişilerin şekilleriyle alay edenler olur. Mesela bakar adama, tipe bak der. Hele buruna bak der. İşte hele boyuna bak bunun gibi kişileri eleştirir. Halbuki onu yaratanın Allah olduğunu unutur o anda. Onu kim öyle yarattı? Allah. Bir kimsenin tipiyle, şekliyle alay eden kimse Allah'a kusur nispet ediyor. Ben şimdi diyorum ki bu kürsü ne kadar kötü bir kürsü. Ne demiş oluyorum? Bunu yapan usta ne kadar beceriksiz bir adammış.